İnci'ye geçelim o zaman. İnci biliyorsunuz üç yıl önce eşini terk etmişti. Fakat çocuklarını görmek isteyen bir anne uğruna eşini terk ettiği Veysel'le beraber programımıza katılıyor. Bu arada Veysel'in de boşandığı karısı dün yayına bağlanarak dedi ki evet İnci çocuklarını görmek istiyor ama aynı şeyi bana yapıyorlar, bana da çocuklarımı göstermiyorlar dedi. Veysel'le İnci burada. Veysel, bugün eski eşinle yüzleşeceksin. Çünkü neden biliyor musun? Diyorsunuz ya hep, o benim muhatabım değil. Aslında çocuklarınızın annesi ya da babası boşansanız bile sizin muhatabınız oluyor. Mecbur değil misiniz İnci muhatap olmaya?
Evet, mecburuz.
Ta ki çocuklar artık reşit oluncaya kadar bu muhataplığı yaşamak zorundasınız. Doğrusu da bu. Evet, bugün Veysel de eski eşiyle burada yüzleşecek.
İnci, kocası ve yasak aşkıyla yüzleşirken beklenmedik bir telefon yasak aşkına stüdyoyu terk ettirdi.
O İnci orada iki yüzlü konuşuyor, yalan söylüyor.
Sen beni nereden tanıyorsun ki?
Ee, senin annen var.
Sen benden muhatap olma.
İnci, yaşadığı acıyı başka anneye de yaşattı mı?
Çocuklarımı zaten doldurmuşlar.
Senin çocukların istemiyor ki seni.
Senin yaptığın zaten çocuklar iyi biliyor.
Çocuklarım istemiyor değil mi?
İnci, senin de çocukların seni istemiyor.
Benim çocuklarımı onlar yapıyorlar.
Ve ablacığım, Veysel ben
İnci, onun çocuklarını da siz yapıyorsunuz o zaman.
Ben
Eski karısının kolunu kırdı mı?
benim kolumu kırdı.
Diyor ki kadın, benim kolumu kırdı, sen Veysel'e bakıp gülüyorsun.
Evet.
İstiyorum ki e, Emel de gelsin ve çocuklarını görsün istiyorum.
Stüdyoda büyük hesaplaşma yaşanacak, cevaplanmayan soru kalmayacak. Birazdan.
Veysel, kaç yıldır eski eşinle yüz yüze gelmediniz hiç? Yani karşılıklı. Ayrıldığınızdan beri mi?
Üç buçuk, üç buçuk.
Üç buçuk dört sene hiç görmedin sen onu, o da seni görmedi.
He.
Değil mi? Peki Emel'i hemen alalım ve o da aslında iddiasına göre çocukları gösterilmeyen bir anne, tıpkı İnci'nin çocuklarını zor görmesi gibi e, o da aynı sıkıntıyı yaşadığını söylüyor. Aslında ortada iki tane anne, iki tane kadın var. E, iddiasına göre Veysel'in benzer sebeplerle, İnci ile benzer sebeplerle onun eşi Emel de e, evliliğini bitirmiş, başka birisine gitmiş. O yüzden sanki bir karşılıklı cezalandırma yaşanıyor ama bu çocuklar üzerinden yapılıyor. Emel, hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Emel, sen de mi İnci gibi başka birisi için mi Veysel'i terk ettin?
Hayır ablacığım, ben zaten ayrılacaktım yani.
Niye ayrılacaktın?
Ben on iki yıl evli kaldım Veysel'le. Veysel doğru düzgün İşe giderdi, gelmezdi dört beş ay.
İşi o ama.
Ondan sonra ablacığım hiç ne beni arardı ne sorardı. Bayram gelirdi, ben oturur ağlardım. Veysel kahveden eve gelmezdi. Çocuk gibi ben annemgile gitmiyordum. Ben kaç kere annemgile küs gittim. Ablamla geldiniz, beni getirdiniz. Yani benim yaşadıklarımı, tamam mı? Bir kadın kocasından sevgi, ilgi görürse o kocayı bırakır mı abla? Peki ben ilgi görmediğim için bıraktım. Hani kimse bilmiyor neyin ne olduğunu. Ben yaşadım.
Sonra birisinden ilgi gördün ve ona mı kaydı gönlün?
Hayır, ben zaten e, Veysel'in yanından gitmedim yani o insana, evlendiğim insana. Ben annemgile çıktım gittim. İki ay falan annemgilde kaldım hatta ben. Ondan sonra yani nikahım vardı benim.
Daha nikahın devam ediyordu.
Aha, vardı evet.
Yani tıpkı İnci gibi aslında çok benzer hikayeler.
Evet.
Peki iki ay içinde birdenbire kimi buldun da gittin Emel? İki ayda olmaz o işler ya. Gerçi e, İnci'nin de üç dört ay bir görüşmesi var, sonra gidiyor Veysel'e. Hazır da var mıydı? Doğruyu söyle.
Hayır abla.
Sosyal medyadan mı tanıştın sen de?
Yok hayır, yemin ediyorum o kişi yoktu yani. Ben konuşmuyordum hiç.
Nasıl oldu? Sen babanın evindesin. Bir de şöyle bir şey var ya. Hani insan yuvası yıkılıyor, kocasını arkada bırakmış, çocuklarını bırakmış, anasının evindesin. İnsanın canı aşk, meşk de hiçbir şey istemez yani. Oraya yoğunlaşır ama siz bir anda mesela başka birine ilgi duyabiliyorsunuz. O iki ayda nasıl sen bütün bu sorunlarınla boğuşurken bir de hayatına birini aldın?
Ya ben zaten abla, ben annemgildeyken ben Veysel'i kaç kere aradım. Dedim ki bak yüzü burada. Dedim ki Veysel gel beni geri götür dedim. Tamam dedim, ben çıktım geldim dedim. Geri be, beni al dedim. Dedi ki bana bitti dedi, daha olmaz dedi. E, o bana öyle dedikten sonra ben zaten yani bitirmiştim zaten. Yoktu, umut yoktu yani. Öyle olunca ben telefonla tanıştım yani o eşimle. Öyle işte.
Ee, şu anda beraber misiniz hala o kişiyle?
Hayır değilim.
Sonra kaç kişi girdi hayatına?
Sonra kimse girmedi. Bir de şunu söyleyeceğim ablacığım.
Şu anda birisi var ama değil mi hayatında?
Hayır şu an kimse yok.
Yok.
Dün Veysel burada dedi ya, öbür çocuklarına sahip çıksın. Benim öbür çocuklarım benim yanımda. Şu an ben bir aydır babasının yanına gönderdim. Yani baba da görüyor, ben de görüyorum. Ben Veysel gibi yapmıyorum.
Orada. Hı. O ne yapıyor? Ne yapıyor Veysel?
Beş yıldır abla ben çocuklarıma, ben kaç kere, ben çocuklarımın peşini hiçbir zaman bırakmadım. Ben hep aradım. Bunlar bir kere benim kızım, ben ayrıldığımda sizin dediğiniz gibi yedi yaşındaki bir çocuk o küfürleri, o lafları nereden biliyor doldurmasalar? Görümce dolduruyor, kaynana dolduruyor. Hepsi bir ağızdan bir şey söylüyor. O çocuğun beyni ne olur?
O mesajları biliyorum ben. Gerçekten kızın çok ağır mesajlar atmış sana. Çok ağır ifadeler kullanmış. Ve ayrıldığınızda çocuğun daha on üç yaşında filandı galiba. on dokuz mu on mu neyse.
O yaşta bir çocuğun bunları kendi başına düşünüp yazması mümkün değil. İlla ki doldurulmuş. Peki Veysel, Emel gitmiş ailesinin yanına, hani bir tamam olabilir bir sıkıntı. Niye geri almadın?
Şimdi ablacığım ben konuş, konuşmak istemiyorum ama konuşacağım. Yalan yanlış konuştuğu için iki bin altıdan beri flört.
Kim yalan konuşuyor? Niye Şakir'e gitmedim o zaman?
Ben seni ben, ben sen sen ben
Niye gitmedim?
Müsaade et, sen konuştun ya bir de...
bir saniye ben seni dinledim. Ben bir de ben konuşayım. Ben konuşayım.
Tamam konuş.
Müsaade et.
Konuş.
Ben sen konuştun, ben sesimi çıkardım, çıkarmadım.
Tamam konuş.
Bak medeni şekilde konuşuyoruz.
Ama doğru konuş, yalan konuşma.
Doğru konuşuyorum. Doğru konuşuyorum. Bunu yakalayanlar da var. Herkes var.
Kim ne yakalamış?
Herkes bunu yakalamışlar. Herkes biliyorlar ama benim
Kim beni yakalamış?
Bir dakika Emel müsaade et bir konuşsun.
bilgim yok. Sen müsaade eder misin? Ben seni ne güzel dinledim.
Evet.
Sen de dinle. Herkes yakalamış. Şakir'le iki bin altıdan beri flört ediyor bu. Bu kadın. He. Benim yanımdan kaçtı. Kime kaçtı? O Adanalı kişiye kaçtı. Hem de ki, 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 ufak kızım alıp da gitti.
Ama ailemin yanına gittim diyor.
Hayır.
Hayır.
Benim yanımdan İstanbul'dan, buradan.
Hayır, ailemin yanına gittim.
Hayır. İstanbul'dan benim yanımdan kız çocuğumu alıyor, ufağı, Sudenaz'ı. O adamın yanına gidiyor. Ben almaya çalışıyorum. Almıyor. Çocuğu ben aldığımda çocuğun her tarafı darp olmuş. Buralar affedersin.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Hayır. Ben darp raporum var. Ben çıkarttırdım.
Senin sana yapmadığını Cesur yaptı o çocuğa, tamam mı?
Mahkemede. Tam bir dakika.
Ha bir dakika Emel.
Ha?
Sen.
Demek ki Cesur diye biri var.
Hayır.
Var.
Bir adam var yani.
Eşim işte, eşim.
E, eşin değil yahu. O zaman nikahlısın ya.
Şimdi ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bütün bizim kasaba biliyor her şeyi.
Siz herkese eşim diyorsunuz.
Kimin suçlu, kimin suçlu olduğunu. Tabii ki Cenab-ı Rabbimiz de biliyor beni. Bunun, bunun ne olduğunu. Bir, bir sorsan. Hem insanlar kandırıyor şu anda. Evlilik vaatinden de
Kim
Ee,
kandıran bir insan.
kandırmış? Ben kimi?
bak şimdi bir saniye.
Şu anda bak onu da söyleyeyim.
Gözünle gördün mü?
Ben bizi aradılar.
Beni gözünle gördün mü ben erkekleri kandırdığımı?
Samsun'dan aradı.
Ha? Kimi aramışım ben?
Kenan mı neyse ismi bilmiyorum. Beyhan diye bir kadın aradı.
Kimi dolandırmışım?
İnci'yi ben bilmiyorum. İnci söyledi. Bu kadın bizi ne şey etmek istiyor? Para, para istiyormuş, para atıyormuş.
Ne?
Para istiyormuş, para atıyormuş.
Allah Allah!
Aha. Canlı şahit.
Şimdi
Ay!
Bu kadın, bu kadın, bu kadın
Aç da kaldım, susuz da kaldım. Çocuklarıma yemin ediyorum çöpten ekmek yedirdim abla.
belli zaten. Kaçıncı?
Babamın mezarı için kimsenin bir milyonuna tenezzül etmedim. Ben paracı bir insan değilim. Yalan konuşma.
Ben yalan konuşmuyorum.
Ben Şakir'le konuşuyordum.
Ben yalan konuşmuyorum ki.
Niye Şakir'e gitmedim?
Ben ben konuşmuyorum. Kadın söylüyor. Kadın mesaj atıyor.
Kadın kim söylüyor ya?
Beyhan diye bir kadın. O, o e, evleneceğin kişinin ben bilmiyorum ki.
Beyhan kim ya? Ne kadar almışım ben paralarını? Göndersin ben madem.
Ben bilmiyorum ki.
Hayır
Yollamış.
öyle bir şey, bir saniye öyle bir şey varsa zaten birazdan bizi aramaya başlarlar da.
bana göndersin o zaman.
Bağla, bağlasınlar yani bir.
Tamam
Fakat şimdi
Evet.
bağlansınlar.
Şakir yoktu ama Cesur diye biri var demek ki şimdi.
Var.
Bir adam
Evet.
İki tane de çocuğu var.
var. Onun yanına gitmişsin. Tamam gittin. Sonra sen bunu geri e, vazgeçip beni geri mi al dedin?
Hayır hayır, daha ben Cesur'a gitmediydim abla o zaman.
Hayır.
Ben annemgildeydim.
Ama çocuğuyla beraber.
Ben çocuklar İstanbul'da o zaman ilk gittiğinde anne gitti.
Ha bu ben Cesur'a gittim, bu sürekli benim peşimden geldi.
İlk gittiğinde annesine gitti o zaman.
Bu
Ha.
He.
sürekli benim peşimden her seferinde geldi. Geri gel, geri gel.
Ben çocuklar için ben <clears throat> çocuklar için yapacağımı yaptım.
Ben istemiyorum dedim. Gelme benim peşimden.
Allah katında da.
Yani adama
Ben
Hayır.
rağmen gel dedin ona sen.
ben çocuklar için gel dedim.
Evet.
Dedim İstanbul'dan ev, <clears throat> ev tutayım. Çocukların başında kal. Hem dedim böyle böyle. Mesela ilk ya o zaman tam gitme aşamasında o zaman çocuklarını getir, getirdim. O adam o adamı yani bir gün mü kalmış, kalmamış onu da bilmiyorum. Onu sonradan şey ettik, duyduk. Ben Allah katında bir kere affettim. İkinciye kaçında zaten biz olay bitti, her şeyi bitirdim ben.
Bitmedi. Kaç kere geldin benim peşimden? Altı yedi sefer gelmedin mi?
Ya yok on kere ya.
Geldin.
Ya yüz kere.
Beni İstanbul'a götürdün abla.
Yalan atma.
Ben evde hasta yatağa düştüm, öldüm.
Yalan.
İşe git. Yalan mı?
Yalan. Hep yalan. Yalan dolan.
Allah Allah. Ben hastalandım.
Senin konuştuğun hepsi yalan.
Var ya yattım ateşler içinde kavruldum.
Senin konuştuğun hepsi yalan.
Bunu arıyorum ki çok hastayım gel beni doktora götür.
Yalan. Yalan. Hayır. Yalan.
Benim işim var, ben çalışıyorum, gelemem. Kim yalan söylüyor belli.
Hayır. Yalan atıyor. Hayır. Yalan atıyor. Herkes tutsun.
Şimdi e, Veysel sen işin sebebiyle tamam dışarıda olabiliyorsun ama
İşim, işimin yanında yürüyem. Hayır, dışarıda değilim. Ben İstanbul'da ya, işimin yanındaydım. İşte yanında. Yani yürümeyene iki dakika. Benim evimle işin arası iki dakika.
hayır diyor ki evde bile bayramda bile durmuyordu.
Evet evet abla.
Hayır.
E, işi olmasa başka yere gidiyordu.
Duruyordum. Hayır.
Çaya kahveye gidiyordu.
Bayramda da. Hem bir şey söyleyeyim.
Giderdi bayram günü, bayram ya.
Hep yalan atıyor.
Veysel ben otururdum, zoruma giderdi. Çocuk gibi ağlardım. Herkes annesine gidiyor.
Ya.
Buna derdim ki beni annemgile götür. Kaynanam derdi ki ne işin var? Ne yapacaksın, daha yeni gitmedin mi?
Yalan. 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 Hepsi yalan.
Sen doğrusun. He sen doğrusun, ben yalanım.
Her sen yalan. Her zaman istediğin şekilde götürdüm.
Hı?
Siz nasıl evlendiniz?
Sen doğrusun.
Görücü usulüyle.
Görücü usulü
He.
Keşke de evlenmez olsaydım.
mü? Niye ama o zaman birbirinizi demek ki beğendiniz, istediniz, evlendiniz.
Çocuktum ben zaten abla, on beş yaşındaydım.
Evlendiğinde.
Evet on beş yaşındaydım.
on altı.
Ona yaşını mı peki ailen şey mi izin mi verdi evlenme?
on altı yaşında.
Ya bunlar önce geldiler beni istemeye, ben kabul etmedim.
on yedi yaşında evlendik. on yedi yaşında bir sene sonra nikah kıydık. Yaşı reşit oluşuk. Ailenin şeysinden, resmisinden on yedi yaşında evlendi. Ben her şeyi açık söylüyorum. Ben de yirmi dört yaşındayım.
Çekmedim mi ben? Şu an o durdun üç katlı evi ben gittim abla. Ben ahır gibi farelerle birlikte yaşadım o evde. Fareler üstümden geçti. Ben o evi kum taşıdım, taş taşıdım, sırtımda toprak taşıdım.
Çok, çok taşıdın.
He taşımadım o yağmurda, çamurda.
Hiç de yardım ettim. Hayır, hiç de çalışmadım.
Allah Allah.
Yalan atma. Hiç de çalışmadım.
Şu
Hiç de olmadı.
Aha.
Afyon'da İnci ile yaşadıkları evi mi diyorsunuz?
Evet ben kendim...
Hiç. Hayır. Ev olmadan bu kaçtı gitti zaten.
Yalan
Hayır, şu an birlikte
Ev
söyleme bir kere.
yaşadığınız evi...
olmadan zaten kaçtı gitti bu.
Bir kere yalan söyleme.
Hayır. Ev kaçtı.
Eski ev o şeyleri, taşları, toprak, o yağmurlu havada şey.
Hayır. Ha. Hayır. Hiç de çalışmadım.
Vallahi şahitler var.
Hiç de. Hiç kimse, hiç kimse
Sen
Bir dakika.
çalışmadı.
çok yalan konuşuyorsun.
İnci sen e, Emel'i ilk defa mı görüyorsun? İlk defa mı karşı karşıya geliyorsunuz?
Evet. Çocuklarla görüntülü konuşurken gördüm.
Ha, ne hissediyorsunuz birbirinize karşı?
Aha.
Ya ablacığım benim onunla bir alıp veremediğim yok ki.
Aynen öyle. Ben onun muhatabı değilim.
Hani ben onun geçmişini bilmiyorum.
O benim muhatabım değil.
O benim, ben onu tanımıyorum.
Onun muhatabı burada.
O beni. Ben sadece çocuklarım için buradayım.
Ama işte çocuklar için siz İnci ile bir muhatap olmuşsunuz ya.
Bir şey...
Ha, söyle İnci.
Bak ben e, dün dediler ya başka başka bir mesajlar, şimdi söylemeyeceğim adını.
Ben atmadım, kızı attı.
Kız at.
Hayır İnci bak Allah için konuş.
Bak Sultan attı.
Abla sen her seferinde bak Face'ten bana yazdın, küfür ettin. Ben Face'i engelledim.
Ya ben seni tanımıyorum, bilmiyorum.
Ondan sonra e, normal mesajlardan bana yazdın her seferinde uzun uzun.
Senin evliliğini bilmem, şeyini bilmem. Ben senin öyle olduğunu ben nereden bileyim? Ben seni niye
İnci
Bir kere
yazayım?
yazmadı.
Sultan öyle uzun bir sayfa mesajı yazamaz.
Çocuk Sultan yazıyor. Niye yazamasın?
Yani öyle o küfürleri bir çocuk yazamaz. Ben aradığımda abla çocuklarla konuşuyordum ya.
Sultan'ı bağlasınlar.
Orada ses bana geliyor. Çocukların kulağın dibinde fısır fısır konuşuyorlar.
Emel. Bak Emel, ben sana iyilik yaptım.
O, o çocuğa ne diyorlarsa o çocuk aynısını bana diyordu.
Benim ciğerim yanıyor dedim. Emel'in de ciğeri yanıyor.
Hayır. Yandı, yandı.
Çocuklarıyla konuşturayım dedim.
Ben
Yandı, ben beş senedir neler çektim.
Ben sana iyilik yapmadım mı? Ben, ben sana iyilik yapmadım mı?
benden habersiz yapıyorlar. Benim haberim yok. Çünkü ben karışmıyorum. Karışmak da istemedim.
Sen de annesi. Bak sen de çocuklarını görmüyorsun.
Tamam. Bak benim ciğerim yandığı için, ben seni
Boşuna ağlama.
Bak valla sen, sen insanlıkla senin hiçbir alakan yok Veysel,
anladığım için.
Belli belli.
tamam mı?
Belli.
Burada çıkıp da kendini rezil ediyorsun anca, utan. Deme bana, deme ki milletin parasını.
Sen utancı.
Kimin parasını almışım ya ben? Ben ayağıma ayakkabı bulamadım ya.
Ya yazılı. Evet belli zaten.
Çöpten ekmek aldım yedirdim çocuklarıma.
Evet. Evet.
Kimin parasını yemişim ben? Biri de çıksın hadi arasın.
Ararlar inşallah.
Benim Allah korkum var. Ben öyle milletin, kendi milletin parasını yiyecek bir insan değilim.
İnşallah ararlar. Belli zaten her şey belli.
Değil mi? Bıraktım seni.
Ben ne zoruma gidecek? Ben ne zoruma gidecek?
Evet, zoruna gidiyor.
Benim hiç de zoruma gitmiyor. Sen aklıma bilen gelmiyorsun sen. Sen ne zoruma gidecek?
Sen de benim aklıma gelmiyorsun.
Sen o günden sonra bitmiş.
Allah işini güç, gücünü rast getirsin.
E, bitmiş zaten sen.
Ben ço- çocuklarımın derdindeyim.
Sen, sen ne aklıma geleceksin benim ya?
Beni sen ilgilendirmiyorsun ki.
E tamam.
Veysel,
Sen çocuklarını gör, görmek istiyorsan gelirsin görürsün.
Kaç kere geldim ben ya? Sen her seferinde Sultan babam kızıyor, babam izin vermiyor.
Gör. Ben, ben ilgilendirmem.
Sen bir kere insan olsaydın derdin ki beni arardın. Sonuçta ortak çocuklarımız var değil mi? Kötü de olsak, düşman da olsak çocukların hatırına beni arardın. Emel, ben senin çocuklarını Afyon'a getiriyorum. Sen de otobüse bin gel gör git. Hiçbir gün olsun aradın mı?
Çocuklar, çocuklar görmek istemiyorsan
Aradın telefondan, o zaman İnci bana hatta dedim ben sana mesaj attım. Bak dedim senin karın dedim yine bana küfürler ediyor. Sen İnci'ye inandın. Benim kardeşim Hakan'ı aradın, küfür et.
ilk önce ilk önce kendi küfür etti.
Sen yalan söyleme, yalan söyleme.
Bir bayana ilk önce bir bayana, bayana küfür eden kendisi.
Hayır.
ya o da etmiştir, siz o da karşılıklı edilmiş,
Yalan söyleme.
Hakaret eden ilk önce Hakan'dır.
karşılıklı da
Biz küfür etmedik.
Hayır.
edilmiş olabilir ama bunlar güzel şeyler değil bunlar.
Karşılıklı ver, verdim abla. He, güzel şeyler değil zaten.
Değil, değil.
Söylenecek bir laflar da değil yani bu konuda.
Peki Veysel, çocuklar gitse, sömestri de yazsa, annelerinde kalsa ne sakıncası var?
Ben bir şey söylemiyorum.
Nasıl? Anan söylüyor. Sen söylemiyorsan annen göndermiyor.
Ben söylemiyorum. Ben zaten söyle, söylemedim çocuklara. Çocukları bağlansın.
Senin bak annen babaanne olabilir, çok da kıymetli tabii babaanneler, anneanneler ama sonuçta çocuk ortak sizin çocuklarınız.
Tamam, annen söylüyor. Ablaların söylüyor, annen söylüyor.
Senin çocukların da gitse, annelerinde kalsa, zaman her şeyin ilacı. Zamanında sana kötü davranmış olabilir, yaptığı yanlış olabilir, sen ona yanlış... Ama bunlar zamanla iyileşen yaralar olabiliyor. Affedici olabiliyor insan.
Bırak çocuklar anneye de gitsin, babaya da gitsin.
Gitsin, ben gitmesin demiyorum.
Serap abla zaten bu mesela göndermem dese ben bunu bir şekilde ikna eder, ben bile gönderirim.
Aynı şey senin için söz.
Ben bir şey dedim mi? Bak bu İnci de şahit.
E ne yani, Emel mi kabul etmiyor çocuklarını? Sizden ben bunu anlıyorum.
Bak aha, geçen geçen telefon açmış.
Bak bir kere aradı bizi, dedi ki ben dedi yarın mı geleceğim, bir şey geleceğim
Ben geleceğim dedi.
Tek tek konuşun.
dedi. Yarın mı geleceğim bir şey dedi. Çocukları görmeye geleceğim dedi.
Evet dedim. Ben sürekli aradım.
Ben de görümcemi aradım. Dedim ki abla dedim böyle böyle gelecek dedim. Sen dedim çocukları götür dedim. Tamam dediler, hazırlandılar bunlar. Gece arıyor ki gelmeyeceğim.
Niye?
De, niye gelmiyorum? Benim can güvenliğim yok abla.
Aa.
Ben ben nasıl çıkayım gelim ya sürekli bana şey gel gel gel.
Kim sana bir şey yapsın ya? Kim sana bir şey yapsın ya? Kim sana bir şey yapacak ya orada?
Emel kim kim ne
Nasıl?
Hiç kimse sana bir şey yapmaz ki.
yapacak sana hakikaten ya?
Hayır korktum tamam.
Sen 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 kimden kim yapacak?
Ben görümcem, görümcemle ben şimdi yol bilmiyorum, iz bilmiyorum, karakolun nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben sana bir şey yapmam ki.
Görümceme dedim abla dedim ikimiz birlikte götürelim çocuk, çocukları dedim. Tamam gelirim dedi. Bunu götürecektik, gerçekten götürecektik bak.
Hazırlandılar.
Ama bu on ikide mi neydi mesaj attı, ben dedi gelemeyeceğim dedi.
Niye, neden korkuyorsun Emel ya?
Ya abla sürekli zaten bak İnci'nin yüzü, İnci bana, sen İnci bana bak çok hakaret ettin, yapmadım diyorsun ama.
Ben de etmedim. Yazdığı için sen benim attığımı biliyorsun.
Tamam şimdi ben üvey, ben de üvey çocuk baktım bak, ben o adama gittiğimde benim bir kız bir oğlan vardı. Ben beş yıl onlara annelik yaptım bak, kendi çocuklarımı bıraktım, bir tokat vurmadım. O çocuk benim yanımda annesine o mesajı yazsaydı ben vallahi bırakmazdım yani. yedi yaşındaki bir çocuk yani ona söylemeseler, kafayı doldurmasalar ne biliyor?
Ben Sultan'a söyledim, kızım dedim.
Veysel'in annesi yani eski kayınvaliden Küsün Hanım hattaymış.
Evet.
Küsün Hanım merhaba.
Merhaba Serap Hanım.
Nasılsın canım?
Vallahi kızım ben hastaydım, ameliyat olacaktım. Çocuklar oraya gitti.
Ha, evet.
Ben kaldım burada. Bak o, o benim, beni mahvetti onun yalanları kuzum.
Küs, Küsün, Küs, Küsün Hanım şu telefonu biraz uzak tut canım ağzından.
Ha sen doğrusun.
Bir de sakin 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 konuş ki anlayalım ne dediğini.
He. He. Ben şeker hastasıyım bir de şey demiyorum.
Ee, şimdi çocuklarını görmek isteyen bir anne, bak sen de annesin ya. Diyor ki e, kayınvalidem sen olmasan engel diyor Veysel'e.
Ben de anneyim.
Kayınvalidem engel oluyor diyor. Bu çocukları görmesine annesini niye mani oluyorsunuz Küsün Hanım?
Bak Allah şahidim güzel kızım. Çocukları bunun ettiğini hepsini biliyorlar.
Ne yapmışım ben çocuklara?
Kendileri konuşmuyor.
Ne yapmışım? Ben bir gün o çocuklarıma bir tokat vurmadım.
Ha. Gel.
Ha, git işinize gelmiyor değil mi?
Bak. Bak sizi böyle oturun.
Sendin değil mi bayramlarda? Sendin bayramlarda annemgile giderken ne işin var, ne yapacaksın? Ben geldim sizin köpeğiniz oldum ya. Diz kapaklarım simsiyah kararmıştı.
Gel. Vallahi senden ben bir kere Memnun değilim.
Ha ha.
İnci'den çok memnunum.
Vallahi güle güle depe depe kullan. İnci senin olsun. Elinden alan yok.
Oo.
Ha, senin, senin ettiğini kimselere etmedi.
Görüyorsun değil mi abla? Ben sen, sen amel geldin yataklara yattın. Affedersin seni.
Yalan söyleme onları.
Ne yalanı ya?
Yalan söyleme. Sen çok yalan.
Geldim yatağa yattın. Sana çocuk gibi baktım.
Emel bağırmadan konuş, bağırma.
Kendi, kendi üç tane kızı var. Na, boşuna mı?
Sakin.
Sen neredesin?
Ya niye yalan konuşuyorsunuz?
Ben ya sen yalan konuşuyorsun.
Allah hiç
Bir
Ben Allah için
Allah'tan korkmuyor musunuz?
dakika Küsün Hanım.
konuşuyorum. Sen Allah sen yalan konuşuyorsun.
He
Küsün Hanım.
Serap Hanım.
ben yalanım, siz
Sen Allah
Bir
doğrusunuz.
sen yalan konuşuyorsun.
Yalan he.
saniye Küsün Hanım.
Her din yalan.
Bir şey
E,
He, he, yala yala
sor.
efendim.
sen doğrusun.
Ben doğruyum.
Bir dakika.
Efendim kızım.
Allah
Sen çok doğrusun.
Bir saniye müsaade edin.
katında doğruyum.
Küsün Hanım.
Ha kızım.
Bak canım bir şey söyleyeceğim. Şimdi İnci de nikahlı kocasını bıraktı, senin oğluna geldi değil mi?
Tamam geldi kızım.
Ha, yani onun içinde farklı düşünceler içinde olabilir insanlar. Ya daha hala evli mesela. E, aynı şey Emel için de geçerli. Diyorsun ki onun neler yaptığını çocuklar biliyor. Bu kadın beş altı sene önce boşanmış. Kim hayatını biliyor ki çocuklara anlatıyor bunu?
Bunlar işte bu başta bu.
Ee, ner, siz nereden biliyorsunuz? Dedektif mi taktınız peşine? Kadının nereye gittiğini, nerede olduğunu, kimli olduğunu nereden biliyorsunuz?
Sosyal medya var.
Bir de bir de
He, sosyal medya.
Serap Hanım.
Veysel, bir de Veysel boşanmışsınız.
Serap Hanım. Bak.
İstedi, istediğini
Bak kızım ben sana anlatan mı?
Yapabilir canım.
efendim
Ben sana anlatan. Bu Afyon'a gidiyorum diye kız dışı göktü kayboldu.
He.
anlamıyorum.
Ertesi gün geldi. Bana deli dedi, sekizde inme eve dedi.
Afyon'a gitti diye kız kardeşi
Sekizde inme eve dedim.
Dur bir,
götürdü diyor.
Bir şey oldu kızım sen.
bir alın sesini de biraz yavaş konuşsun. Bir, bir daha söyleyin. Ne dedi?
Telefon onu biraz uzak.
Uzak.
Ne dedi?
Afyon'a kız kardeşi götürdü, kayboldu diyor.
Afyon'a git kız kardeşin.
Hayır.
Afyon'a kız kardeşinden gittiğinde
Ya ben kız kardeşimin aklıyla mı abla? Ben kaç yaşında bir insanım.
kayboldu. Kız kardeşi geri geri geliyor, bu gelmiyor.
Yalan. Kız kardeşim de bağlanacak hatta.
E, bağlansın.
Ya bütün bunlar mesela
Yalan konuşmayın.
Şakir kaçırdı diye bas bas bağıran.
Bir kere Şakir kat, katma. Şakir'le niye gitmedim ben o zaman?
Bilmiyorum. Şakir evli adam niye gitsin? Gitsin ki Şakir'e.
Allah niye? Bu şey evli değil miydi?
Sen evli adamına niye gitsin? Kocaman çocukları var.
Almışsın ele gitmişsin yola Şakir Şakir.
E tamam.
Şakir.
Beni ya bilip bilmeden konuşma ya.
Ne?
Şimdi bir dakika Veysel.
Kaç sene konuşmuş? iki bin altıdan beri.
İşte abla çocuklara da bak.
iki bin altıdan beri Serap Hanım.
Çocuklara da bu lafları, bu kelimeleri çocukların yanında da konuşuyorlar.
iki bin altıdan beri bu kadın iki seneyken beni kandırmaya başlamış. İki senelikken.
Kim kandırmış seni?
Bu kadın beni iki seneyken
Allah Allah.
Ama Veysel sen de başka adama gittiğini bile bile o dönem kabul etmişsin zaten.
kandırmaya başlamış. Ya ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum ablacığım. Ben
Hayır bir kere kabul ettim
Cesur'un yanı.
her şeyi
Nasıl
dedin.
sonradan duyuyorum.
bilmiyordun ya?
Bir kere kabul ettim
Ben her şeyi...
Şakir'i biliyordun madem.
çocuklarım için.
Onu da biliyordun.
Bir saniye Emel çok Emel çok bağırarak konuşuyorsun ne olur.
Bir saniye. Bir saniye. Bir kere çocuk gitti yani. Dedim çocuklara dedim şey yapsın. Çocuğa baktım şey üzgün. Yani çocuklar bitiyor perişan. Çocuklar bitiyor yani. Ne yiyorlar ne içiyorlar. Dedim ki çocukların başında dursun. İyi biz de ben buna destek olalım. Çocukların başında dursun. Ama üç ay sonra ufak kız çocuğunu alıp doğru adamın yanına. Çocuğu darp ediyorlar.
Çünkü ben sende görmediğim sevgiyi Cesur'da gördüm, tamam
Bağırma Emel. Emel
Tamam görmüş olabilirsin.
mı?
Tamam
Evet.
bağırmadan
görmüş olabilirsin.
Sen
konuşabilir.
Da atabilirsin.
O bana yaptı, o bana
Yalan da
Emel,
yaptı.
atabilirsin.
Emel ne olur bağırma.
Hı hı.
Ama
Gerçekten abla,
Tamam ben
bağırmadan da anlayabiliriz.
ben on iki yıl Veysel'le kaldım.
belki hata yapmış olabilirim,
Tek
Tamam mı?
yapmış olamam.
tek konuşun.
Ben beş yılda Cesur'la kaldım. Ben on iki yıl sende görmediğim sevgiyi
Tamam.
E
Cesur'da gördüm.
Tamam görmüş olabilirsin.
Cesur nerede? Yok.
Adana'da?
Hayır, şu an beraber misiniz?
Hayır.
E,
Ha olmadı, onunla da olmadı, ayrıldık. Bir güzel yani yollarımızı ayırdık. Ama yani ben bu, senden görmediğim şeyi onda
Tamam görmüş
bir
gördüm yani.
olabilirsin.
şey daha söyleyeceğim Veysel.
Yes.
Şakir'den görmüş olabilirsin.
Sen bizi aradığında
Müsaade edin, müsaade edin.
Baş belki.
Diyorsun ya öbür adam evli barklıydı tabii ne yapsın. Şimdi bu kadın da evli barklı onun için konuşurken biraz ne olur ben ne yapıyoruz biz ne yapıyoruzu da söyleyip başkalarını kınarken bir de dönüp kendinize bakın bir. İki, kadın ayrılmış beş sene olmuş. İsterse bir daha evlenir, isterse iki defa
Ya ben
Yani benim
daha
karışamıyoruz ki
hayatım sizi
evlenir.
üstüne.
ilgilendirmez ki.
Sen sosyal, bir saniye Emel, sosyal medyadan görüyorsun herhalde bazı şeyleri.
Sen de evlendin nezaketle.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
E sen nereden biliyorsun?
Bana söylüyorlar.
Ne yaşadın?
Ya yalan konuşuyor işte, yalan.
İnce ben ben hiç takip etmiyorum.
Niye?
Yalan.
Mesela İnci sen niye takip ediyorsun Emel'i?
ben onu takip etmiyorum. O ne yaptı biliyor musunuz?
Bir dakika.
E diyorsun İnci.
Onun görüştüğü adamlara benim Face hesaplarımın numaramı verdi, beni hepsi aradı.
Hangi? Yalan söyleme İnci bak, yalan söyleme.
Ersan diye bir adam aradı.
Senin çocukların var bak, yalan konuşma.
Sen iki, üç ay önce...
Ben seni ne diye vereyim?
Üç, bak Emel bir şey söyleyeceğim.
Tamam seni ne diye vereyim ben?
Yalan söyleme. Erol diye bir adamla evliydin üç ay önce. Bana fotoğrafını...
Kim? Söyleme bak İnci, sen burada iki yüzlü konuşuyorsun.
Ben hiç iki yüzlü konuşmuyorum.
Sen bana ne dedin biliyor musun? Sultan abla dedi ki bak çok şeytan bak yüzüne diyorum. Bana ne dedi, beni kandırdı etti, dedi ki Sultan dedi illa dedi, dedi resim istiyor dedi.
Hayır ben...
Gönderir misin dedi. Ben dedim gönderemem dedim. Şimdi dedim çocuk görürse dedim üzülür. Tamam dedi, sen bana gönder dedi, ben bakacağım dedi.
Ben... Ya...
Bak yüzüne söylüyorum senin.
Bak Serap abla nasıl anlatıyor?
Sen de,
Ne
Hayır bak bak.
sen de erkek
dedim biliyor musun?
Bak.
arkadaşınla fotoğrafını mı gönderdin?
Evet bak Serap abla ben, ben anlatayım.
Ha bu dedi ki Sultan istiyor dedi.
Şey bu dedi ki benim çocukların resmini at dedi, çok özledim dedi. Ben de attım. Ondan sonra ben de dedim ki sen de at dedim, çocuklar da seni görsün dedim.
Tamam attım.
Bu da adamla birlikte attı.
Ya <laughs> bir şey.
Yalan söyleme bak İnci, yalan konuşma.
Ya Emel, İnci, size bir şey söyleyeceğim. Siz aynı tarafta olmanız gereken yaşadıklarınız ve yaşattıklarınızla sizin aynı tarafta olmanız lazım.
Hayır yalan konuşuyor ya.
Siz aynı gemidesiniz. Aynı şeyleri yaşatmışsınız ve yaşıyorsunuz.
Ya sen ne yapacaksın? Ben Murat'tır, Engin'dir, şeydir,
Niye kavga ediyorsunuz ben
Ay o,
evlenmişim.
anlamıyorum.
Ben geçmişim, seni ilgilendirmiyor.
ya o beni ilgilendirmez ki.
Yok.
Ben o beni ilgilendirmez. Ben sadece benim şeyim, ben ne yapmak istedim biliyor musun?
Tamam. Ben çocuklarım için çıktım. Beni ne sen ne Veysel ilgilendiriyor.
Sen çocuklarınla konuş, çocuklarının gönlünü al.